Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kendim yap, e, yapmış olduğum e, Littlest Pet Shop sınıfını göstereceğim size arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sınıfımız bu şekilde. E, tabii ki bunu ben kendim yaptım arkadaşlar. Şuraya e, şöyle Littlest Pet Shop sınıfı yazdım. E, şurada da hemen e, pencerelerim, pencerelerimiz bulunmaktadır arkadaşlar. Yine üstlerine Littlest Pet Shop yazdım ve ortasında da hemen bir tane saat bulunmaktadır arkadaşlar. Ben şöyle bir tane şuraya kendim yaptım yine arkadaşlar. Kitaplık yaptım ve üstlerine de şöyle kitaplar koydum. Bunu tabii ki ben yaptım arkadaşlar bu kitapları. Yapılışında çok zorluk yok. Şöyle. Şu kenarda da arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi e, çöp kutusu koydum ben. Şu şekilde arkadaşlar. Ben bunu kendim böyle düşündüm. Evet, şu köşeye koyuyorum çöp kutumuzu arkadaşlar. Ee, sıralarımız şöyle. Her birisinin üstünde Littlest Pet Shop yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, sıra arkadaşlar öğretmen masamıza geldik. Öğretmen masasımız birazcık daha ebatı büyük diğer masalara göre, yani öğrenci masalarına göre. Şurada da şöyle bir tane minik, yine ben bunu kendim yaptım. Ee, kalem kutusu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve içlerinde benim yapmış olduğum yine şöyle minik minik kalemler var arkadaşlar. Yapımında pek zorluk yok tabii ki. Ve sınıflarda en önemli unsur olarak şöyle şurada tahtamız var arkadaşlar. Tahta yaptım ben. Şöyle ders İngilizce, new words falan yazdım arkadaşlar. Yine siz istediğiniz gibi e, dekore falan edebilirsiniz. E, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz eğer lütfen beğenmeyi unutmayın. Ama beğenmediyseniz lütfen yeniden beğenin ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olun. Görüşmek üzere.